Konuştu mu?
Önce günaydın.
Pardon, günaydın.
Konuşmuyor. Gece üç defa uykusundan uyandırdım. Defalarca sorguya aldım. Psikolojik baskı yaptım resmen. Tekrar tekrar sormama rağmen yok. Yani tek bir kelime bile etmedi.
Sulh cezaya mı çıkıyor?
Direkt cezaevine alacağım. Belki işin ciddiyetini anlar, korkup konuşmaya karar verir.
Çok ürkütücü değil mi kız ya? Hayır yani o kadar suçlu gördüm. İlk defa bu kadar ürktüm birinden. Çok tuhaf.
Çünkü canına kastetti. Şakası yok. Sen bir şey bulabildin mi? Dosyadan bir şey çıktı mı? Dikkat çeken şüpheli bir şey, Çağdaş'ın yaptığına dair bir ipucu.
Yok, bütün gece baktım dosyada hiçbir şey yok.
Anladım.
Ne yapacağız peki? Böyle elimiz kolumuz bağlı bekleyecek miyiz hiçbir şey yapmadan?
Eren teker teker bütün kimya depolarına bir ekip göndermiş. Yani birkaç saate öğreniriz ne olduğunu.
Umarım.
Dikkat et.
Ederim. Ben bir aile mahkemesine çıkıyorum.
Tamam.
Ilgaz, Ilgaz. Konuşmamış.
Öyle.
Boşa düştük. Derya Savcı da bitirdi dosyaları, ben de. Yani lehe ya da aleyhte bir tanık yok. Satır aralarından bir şey çıkaramadım. Yani intikam için peşine düşebileceği bir isim çıkmıyor.
Bir hata yaparsak birine bir şey olursa kendimi affetmem Pars.
Ya mahkeme heyetindeki hakimi zaten korumaya aldırdın. Sakin.
Ceylin var. Çağdaş'ı o savundu. Aslına bakarsan hedef tahtasının ortasında o var. Onun da uzaktan korunmasını sağlıyorum ama.
Ya merak etme, kimseye bir şey olmayacak. Hepimiz seferber olduk. Çözeceğiz.
Savcı.
Buyurun savcım.
Neye bakıyorsun sen? Sen sen. Seyir terasında sanki. İnsan az biraz mahcubiyet duyar. Ey başın önüne. Götürün arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim ya.
Cüneyt Bey. Cüneyt Bey günaydın. Ya ben telefonumu almaya geldim de.
Serdar, ben sana ne dedim? Telefonum bende değil dedim, değil mi? Yapıştın ama bir düş yakamdan ya.
Ya en azından Yekta Bey'i arasanız olmaz.
Gelmez. O bu saatte ofise gelmez. Hem konuşmadım daha. Kusura bakmazsan senin o, o telefondan daha önemli dertlerimiz var bizim.
Ya alt tarafı bir telefon ya. Ya Cüneyt Bey bakın. Sizin için önemli değil ama benim için çok önemli. Ya en azından bir arayıp sorsanız falan iki dakika ne olacak ki? Ben de size ağız eğmek zorunda kalmam ya.
Bana bak. Ne var senin o kıymetli telefonunda? Sabahın köründe yememiş içmemişsin gelmişsin buraya telefon telefon diye.
Numaralar, numaralar var Cüneyt Bey.
Ne numaralar var diyorsun. İyi tamam. Konuşacağım, haber vereceğim sana. Tamam hadi.
Beyza bilgisayarımı bulamıyorum, gördün mü?
Girerken sizi yakalamaya çalıştım Cüneyt Bey. Söyleyecektim. I T'deki arkadaşlar almışlar, bilgim var.
Neden almış I T'deki arkadaşlar anlamadım.
Vallahi onlara sormak lazım, detayları bilmiyorum.
İyi de benim bilgisayarımda bir sorun yoktu ki, canavar gibi çalışıyordu.
Genelde güncelleme filan için de alıyorlar Cüneyt Bey. Ben bir ulaşmaya çalışayım kendilerine, size dönüş yaparım.
İyi tamam, haber bekliyorum senden. Kolay gelsin.
Ee, mal kaçırma ihtimaline binaen Yekta Tilmen'in bütün gayrimenkullerine, şahsi hesaplarına ve şirket hisselerine tedbir konmasını talep ediyorum. Ee, burada da zaten açıkça bir şekilde belirttim neden olduğunu.
Tamamdır avukat hanım. Hakim hanımın önüne götürüyorum. Uygun görürse hemen tedbir kararını yazarız.
Tamamdır, teşekkürler. Kolay gelsin.
Laçin teyze selam. Ee, dilekçeyi verdim. Tedbir de talep ettim.
Hı, hemen çıkar mı bari?
Çıkar ya büyük ihtimalle. Hem hakimi ikna ederiz. Gerekçelerimiz sağlam çünkü.
Hayatının şokunu yaşatacağız Yekta'ya Ceylin. Yani yüzü ne hal alacak öğrendiğinde o kadar merak ediyorum ki görmeyi çok isterdim.
Yani o kadar merak etmesen iyi olur çünkü kendisi deliye dönecek ve hayatını cehenneme çevirecek biliyorsun değil mi?
Her şeye hazırım Ceylin. Ben zaten cehennemin tam ortasındayım. Biraz daha yanarım, hepsi bu.
Haklısın.
Sağ ol Ceylin.
Ee, sen bana haber verdiğin an hemen uzaklaştırma kararını çıkartırım. Yanına bir metreden fazla yaklaşamaz. Hiç merak etme. Tamam mı? Ee, kapatmam lazım benim Laçin teyze.
Tamam, görüşürüz.
Efendim Eren.
Ceylin biz bu kimya deposunun yerini bulduk. Ilgaz'ı aradım ama açmadı.
Ee, duruşmada o yüzden açmamıştır.
E tamam biz geçiyoruz o zaman.
Tamamdır, bana da adresini at.
Tamamdır.
Zamanın azalıyor, elini çabuk tut.
Yürü abi.
Ilgaz, Erenler kimya deposunu bulmuş. O yüzden gitmemiz gerekiyor.
Merhaba canım.
Merhaba.
Benim gelmeme gerek var mı savcım?
Yok savcım, Erenler yolda zaten. Bir şey olursa ben sizi haberdar ederim.
Kolay gelsin.
Adresi atmış.